Nasılsın?
İyi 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Hey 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 hey.
Ya abi şöyle kızların köpeği olmaya Allah aşkına. Şimdi bak hepsi birden güzel olacak bak. Ha? Ha? Ha?
Hot girl summer now pop y'all shit. Hey, work out. Yeah, show 'em your mama to pull like dick.
Big booty bitch, like big booty bitch, hot girl summer now pop y'all shit. Hey, work it up, ho.
I want you on my team.
So does everybody else.
You ain't even here to party. Ken in the club tryna pipe a Barbie. I don't wanna go, go, go with the flow back then until I touch my toes. I don't wanna row, row, row the boat. Wrist full of rocks and I hope I float. Big up yourself cause you know they go. I chew, chew, chew cause they hope I choke. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a
E e amına koyayım. E E <laughs> Allah Allah.
That's my element. I like boss kicks, love a melanin.
Ay deprem yaşandı. Deprem oldu.
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Меня нечаянно. Расскажи мне, что отличает нас. Все в огне, твои глаза.
Maşallah.
Yarım saattir internetten Arap Şükrü'nün Hakkın Yoktu Sevgilim Beni Böyle Üzmeye diye bir şarkısı var. Onu indirmeye çalışıyorum. Soruyor bana robot musun? Arap Şükrü dinleyen robot mu var be amına koyayım? Robotum ben. Trakya model. Macır segment susak kasa.
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın ta amına koyayım.
Hadi gel baba foto yapalım.
Hangisi sokakta gezdirilirken aşıları tamam mı, sevsem ısırır mı gibi sorularla karşılaşılır.
Ne kim lan bu orospu çocuğu?
El kızı naziktir, el kızı naziktir, amanını küsmeye gelmez, haydi küsmeye. Ezan dolayısıyla ara diyoruz.